Ee, hazırsak başlayabiliriz. Kıymetli basın mensupları, kıymetli değerli dava arkadaşlarım, kıymetli Tokatlı hemşerilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Biz Hak ve Hakikat Partisi olarak Doğru Yol Partisi çatısı altında seçimlere girdik ve seçim çalışması yapıyoruz. İstanbul'dan yola çıktık. İl il dolaşa dolaşa, ilçe ilçe, köy köy dolaşa dolaşa e, sevgili Tokat'ımıza geldik. Tokat'ta da sizlerle karşı karşıya geldik ve kucaklaşıyoruz. Allah'a şükür, hamdolsun. Tokat'ımızı seviyoruz. Evet arkadaşlar, güneş doğmuştur. Güneş doğmuştur. Güneş şucu bucu ayırmadan, din, ırk, mezhep ayırmadan herkesi şefkat ve merhametle kucaklayacaktır. İstiklalımıza, istikbalimize sahip çıkacak, milli ve manevi değerlerimize sahip çıkacak, maneviyatımızı yükselteceğiz ve temiz toplum yetiştireceğiz. Bu milletin, bu milletin ahlak sorunu var. Biliyorsunuz din güzel ahlaktır. Dinde kesinlikle yalan söylemek yasaktır. Ey insanlar, siz yapmayacağınız şeyleri neden söylüyor, neden vaat ediyorsunuz? Biz Allah'ın izniyle yapacağımız şeyleri söylüyoruz, söyleyeceğiz. Biz adaleti getireceğiz, adil davranacağız. Bütün insanlara eşit davranacağız. Adalet kılıcını elimize alacağız, zalimin karşısına duracağız. Yolsuzluklara, yolsuzluklara karşı duracağız. Ve muhakkak muhakkak adaleti sağlayacağız. Adaletin mekanizmasını bozan rüşveti kaldıracağız.
Köylümüze, köylü vatandaşlarımıza, üçüncü sınıf gözüyle bakan insanlara şunu diyoruz. Aslını inkar eden haramzadedir. Biz aslımıza rücu etmişiz ve kalkınmayı köylümüzden başlatacağız. Tarım politikasını geliştireceğiz, hayvancılığı geliştireceğiz, kotaları ortadan kaldıracağız. Ve çiftçimize, bakıcı olan insanlara küçük baş, büyük baş hayvan vereceğiz. Böylece de hayvancılığı geliştireceğiz. Dışarıdan ithal hiçbir şey yapmayacağız. İhracat haline gelecek bir veziyete getireceğiz Türkiye'mizi. Madenlerimizi işleyeceğiz, petrolümüzü çıkaracağız ve <clears throat> su fiyatına petrol vereceğiz. Burada insanlar soruyor. Efendim su fiyatına nasıl petrol vereceksiniz? Ben çevre çevre bütün memleketlere gittim. Suriye'ye üç sefer gittim. Araştırmacı ve yazarım aynı zamanda. Şairim. Irak'a iki sefer gittim. İran'a üç sefer gittim. Suudi Arabistan'a. Buralarda, hatta Irak'ta bir depo petrol, bir şişe su. Bir şişe su, bir depo petroldan daha fiyatlı. Türkiye'mizde bu rezerve var. Bu imkanlar da var. Bu imkanlar olduğu halde neden ise bu imkanları kullanılmamış. Kullanmaya bıraktırılmamış. Neden? Sömürge altındayız sanki. Türkiye'nin öncelikleri sömürü altından kurtulmaktır. Bağımsız bir devlet kurmaktır. Hak ve Hakikat Partisi olarak biz yeni bir çağ açmayı, Türkiye'yi cihan ülkesi yapmayı düşünüyoruz. Ya İslam Birliği'ni kuracağız, Türkiye'yi cihan devleti yapacağız. Bizim halkımızı dilencilikten kurtaracağız, yabancı ülkelere gitmekten kurtaracağız ve bir biz Onları işçi yapacağız. Biliyorsunuz Kaddafi bir zaman ne söylemişti? İşte size sahip olan Osmanlıları size köle olarak getirdim. Bak sizin kapınızda köle olarak çalışıyorlar. Biz milletimizi kölelikten kurtaracağız ve milletimizi en üst seviyeye çıkaracağız. Allah izin fırsat verirse. Kürt açılımına da biraz değinirsek, efendim biz şu anda Kuzey Irak'ta var olan Barzani hükümetini kabul etmiyoruz. Allah izin fırsat verirse bu bataklıkları kurutmaya kararlıyız. Ve Bağdat'ı hedef almışız. Bu bataklıkların kurutulması için muhakkak Bağdat'a girilmelidir. Bu bataklıklar kurulma, kurutulmalıdır. İnsanımız huzur ve rahat içerisinde yaşamalıdır. Buna ancak kararlı insanlar karar verebilir ve bunu ancak kararlı insanlar aşabilir bunu. Ve biz buna karar vermişiz. Eğer kendimizi toparlayamazsak, eğer kendimize gelemezsek, eğer bu seçimlerde gerekli kararlılığı veremezsek, eğer bu seçimde kaybedersek, eğer Say- Sayın Tayyip Erdoğan'a bir daha bu şansı tanırsak, efendim Türkiye bölüp parçalanma durumuna gelmiştir. Çiftçimiz iflas durumuna gelmiş ve hacizlere teslim olmuştur. Birçok ülkenin birçok yerinde bankalar haciz ile çiftçinin malını almış, birçok yerler satılmaya başlamıştır. Osmanlı'nın fetret döneminde olduğu gibi Türkiye özelleştirme adı altında satılmıştır. Barajlar kırk dokuz yıllığına, kırk dokuz yıllığına, bakın çok enteresan, yabancılara verilmiştir. Barajlar, santrallar satılmaya açılmıştır, bir kısmı verilmiştir. Madenlerin bir kısmı efendim verilmiş. yüz on tane madenci, yabancı madenci Türkiye'de araştırma yapıyorlar. Altın rezervleri, efendim gümüş rezervleri, bakır rezervleri <coughs> alabilmek için yarışa girmişler.
Otoyolları kalmış. Evet, otoyolları kalmış. Bazı satılmadık bazı yerler kalmış. Onları da alacaklar. Onları da satacaklar. Neden? Elini vermiş, kolunu kurtaramıyor bu adam daha. Akıllı uyanık olmalı. Ona göre karar vermeliyiz. Biz Hak ve Hakikat Partisiyiz. Doğru yolla seçime giriyoruz. Halkın takdirine bırakıyoruz. Takdir halkımızdan. Halkımız karar verecek. Bunun için iyi düşünmesi lazım. Çok iyi düşünmesi lazım. Ona göre karar vermesi lazım. Sevgiler, saygılar, Allah'a emanet olunuz. Allah yar yardımcınız olsun. Evet, sizlerin sormak istediği varsa sorun. Özel sorularınız varsa sorun.
M H P'nin kısa dolar ne diyorsunuz? M H P'nin kısa dolarlarına, kaçı dolarlarına?
Efendim, AK Parti hükümeti Cumhuriyet'ten beri hiç kimsenin yapamadığını Sayın Tayyip Bey yapmıştır. Ne yapmış? Zinayı serbest bırakmış. Zinayı serbest bırakmış bu bizim ilahiyetçiler, imam hatipçiler. Zinayı serbest bırakmış, aile ortamına dinamiki koymuş zaten. Bu dinamikler birer birer patlıyorlar. Boşanmalar yüzde otuz beş, yüzde kırka çıkmış. Aile ortamı dağıtılmış. Kimse kimseye bir şey sorduğu yok. Kimin eli kimin cebinde belli olduğu yok. Bu kaseptlerin iki sebebi var olsa gerek. Birisi ahlaksızlık, ahlakın seviye düşüklüğüdür. Birisi de komplo. Bölünmekte olan, bölünmekte olan, bölünmek üzere olan veyahut bunun için çalışılan efendim e, Güneydoğu'yu sadece meydanlarda savunan bir M H P var. Bizim sesimizi zaten duyurmuyorlar. Ne var efendim? Eğer bunu da diskalifiye ederlerse mecliste üç partinin üzerine oyun oynuyorlar zaten. O zaman ses çıkaracak kimse de kalmıyor iki parti. Ona göre zaten anlaşmayı da yapmışlar. Hazırlamışlar Orta Doğu projesi. Arzu Mevcut toprakları bunlar. Kutsal topraklar. Bizim topraklarımız zaten Murat, efendim Fırat bizim bölgemizden çıkıyor. Bunları ne yapacaklar? İsrail'e peşkeş çekecekler. Siyonist İsrail Kuzey Irak'ta Kuzey Irak peşmergeleri yetiştirmiyor mu?
Evet, bu bir vakadır yani. Ama bunların bu davaya sahip çıkması lazım. M H P özüne, özüyle özleşmesi lazım. Mihrabını kaybetti. Efendim tabii ki e, mihrabını kaybetti, ülküsünü kaybetti, bu hale geldi. Biraz daha taviz versin tamamen kaybolur. Ama aslına dönerse aslı ona sahip olur. Toprak, toprak, toprak olacaksın. Aslına yöneleceksin. Asıl olacaksın. Öyle yapmacıklarla olmaz bu iş. Evet, buyurun.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun efendim.